Sevgili yarışseverler, 15 Ekim Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Influencer 14 Ekim günü Hacı Demir'le çalıştı. 427, son 200'ü 13.3 oldu. İçte 2 numaralı Key of Magic, dışta Legend of Love'la birlikte çalıştı. 13 Ekim günü Sercan Aktaş idaresinde 636, son 400'ü 23.4 oldu. İçte olan 2 numaralı Key of Magic. 3 numaralı Hyperloop 10 Ekim günü Mehmet Gündüz idaresinde iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.17, 1000'i 3.4, son 400'ü 25.8 oldu. 4 numaralı Passion Runner 10 Ekim günü iç pistte Bektaş Sav idaresinde çalıştı. 800'ü 50.4, son 400'ü ise 25 oldu. 5 numaralı Kara Vetar 13 Ekim günü Mustafa Gündüzeli idaresinde iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. 637.7, son 400'ü 24 oldu. Bursa'da hazırlıklarını tamamlayan 1 numaralı Tunç Siperi 13 Ekim günü Cem Altun idaresinde 642, 427.8'lik bir galop yaptı. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 2 numaralı Yiğit Batuhan 13 Ekim günü Halil İbrahim Yıldırım idaresinde iç pistte 859, 428.7'lik derecesiyle pistten ayrıldı. Bursa'da hazırlıklarını tamamlayan 3 numaralı Musliha ekranlarımıza geliyor. 641.2, 427.2 oldu. 5 numaralı Sancar 14 Ekim günü Yasin Demirkıran idaresinde iç pistte çalıştı. Sancar'ın 427.5, son 200'ü 14 oldu. Ankara'da hazırlıklarını tamamlayan 6 numaralı Benim Gülüm Bora Serinkaya idaresinde 10 Ekim günü yapmış olduğu 854.9, 427.7'lik galobuyla ekranlarınıza geliyor.
Yine Ankara'da bu koşuya hazırlanan 8 numaralı Handassa'nın 13 Ekim günü Aziz Akdemir idaresinde iç pistte yapmış olduğu 644.3, 428.8'lik galobunu izliyorsunuz. 1 numaralı Anadolu Yiğidi Yasin Demirkıran idaresinde 8 Ekim günü 1200'ü 1.15.7, 1000'i 2, son 400'ü 24.4 olan uzun galobuyla idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Be My Luck 13 Ekim günü İbrahim Eser idaresinde iç pistte çalıştı. 636.3, 400'ü 24 oldu. Dıştaki kır safkan 3 numaralı Cingöz ekranlarımıza geliyor. Mustafa Gündüzeli idaresinde 10 Ekim günü iç pistte 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 3.7, son 400'ü 26 oldu. Dıştaki kır safkan 3 numaralı Cingöz'ün. 4 numaralı Francio ekranlarımıza geliyor. 11 Ekim günü Arafettin Aydın idaresinde çalıştı bu safkan. 848.5, son 400'ü 24 oldu. 5 numaralı King Ajax ekranlarımıza geliyor. 13 Ekim günü Bahattin Akbulut idaresinde iç pistte çalışan King Ajax 427.8'lik kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Naif 14 Ekim günü Cuma Altunbaş idaresinde 400'ü 23.8, son 200'ü 12 olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 7 numaralı Otoritem ekranlarımıza geliyor. 13 Ekim günü Ercan Çankaya ile çalıştı. 800'ü 50, son 400'ü ise 25 oldu. 8 numaralı Sensei ekranlarımıza geliyor. 14 Ekim günü Ramazan Arslan idaresinde 423, son 211 olan kısa düzlük sprinti yaparak pistten ayrıldı. 9 numaralı Anadolu Harikası Ankara'da 12 Ekim günü Onur Yılmaz'la çalıştı. 638.2, 424 oldu. 10 numaralı Miss Beren 13 Ekim günü Sadık Kurt idaresinde iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. 848.6, 423.8 oldu. 1 numaralı Azmantor'un iç pistte 1200'ü 1.18.4, 1000'i 5.3, 426.3'lük galobunu izliyorsunuz.
2 numaralı Ateşin Kanatları Ankara'da bu koşuya hazırlandı. 13 Ekim günü iç pistte Ahmet Özyiğit'le çalıştı. 400'ü 24.2 oldu. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 3 numaralı Atıcı Bey 11 Ekim günü Uğur Demir'le çalıştı. 1000'i 5.9, 400'ü 24.8 oldu. 4 numaralı Baba Dallas 14 Ekim günü Sadık Yıldız İdaresi'nde iç pistte çalıştı. 400'ü 24.8, son 200'ü 12 olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Full Throttle ekranlarımıza geliyor. 13 Ekim günü Selçuk Akbulat'la 400'ü 23.8 olan kısa düzlük sprinti yaparak idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Full Throttle. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 6 numaralı Lucky Foot sabahın erken saatlerinde Metehan Kılıç'la yapmış olduğu 1000'i 6.3, 400'ü 25.3'lük galobuyla ekranlarınıza geliyor. 7 numaralı Kar Kız 13 Ekim günü Sefer Demir İdaresi'nde iç pistte çalışmasını gerçekleştirdi. 636.7, 423.4 oldu. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 1 numaralı Mestinaz 10 Ekim günü Mennan Bal İdaresi'nde 1004.9, 425.7'lik uzun bir galop yaptı. 2 numaralı Bülent Ağa ekranlarımıza geliyor. Kocaeli'de bu koşuya hazırlandı Bülent Ağa ve 2 Ekim günü Okan Akel'le 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'e 13, 426 oldu. 3 numaralı Wind of Love 14 Ekim günü Bahattin Akbulut'la 425.3, son 200'ü 12.4'lük kısa bir sprint yaparak idman pistinden ayrıldı. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 4 numaralı Act of God 13 Ekim günü İsa Dilber'le 849.9, 424.8'lik bir galop yaptı. 5 numaralı Digami ekranlarımıza geliyor. Kocaeli'de bu koşuya hazırlandı. 1007 425 oldu. 6 Ekim günü Fırat Arslan'la çalıştı. 7 numaralı Kızım Simge 13 Ekim günü Kocaeli'de çalışmasını tamamladı. 856, 427 oldu.
1 numaralı Ali Han 13 Ekim günü Sadık Kurt idaresinde iç pistte çalıştı. Ali Han'ın 637.6, 400'ü 24.6 oldu. 2 numaralı Luminescence Ankara'da bu koşuya hazırlandı. 10 Ekim günü Bora Serinkaya ile Luminescence isimli safkanın 636, son 400'ü 23.5 oldu. 3 numaralı Tivoli ekranlarımıza geliyor. Tivoli'nin iç pistte 13 Ekim günü İbrahim Kaya idaresinde yapmış olduğu 636.8, 424.6'lık galobunu izliyorsunuz. 10 Ekim günü Kocaeli'de bu koşuya hazırlanan 4 numaralı Beklene'nin 850 424 olan galobu geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Çirçuz 10 Ekim günü Engin Karataş'ta iç pistte 1003.2 426.4'lük uzun bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Lumineri Ankara'da bu koşuya hazırlandı. 10 Ekim günü Ahmet Özyiğit'le 1000 metrelik uzun bir galop yapan bu safkanın 1002.7, 424.3 oldu. 1 numaralı Prens Gora Bursa'da 14 Ekim günü Ekrem Turan'la 428.7'lik kısa bir sprint yaparak İstanbul'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Faranelli 14 Ekim günü Ali Arslan idaresinde son kez bir kenter yaparak yarıştan bir gün önce son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Ülgen Bey 13 Ekim günü Berkan Çığla idaresinde 856-428 olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Özgür Kafkas 14 Ekim günü bir kenter yaptı iç pistte. 5 numaralı Mitralyöz 13 Ekim günü Zülfikar Dursun idaresinde çalıştı. 639.7, 426.2 oldu. 7 numaralı Turap Bey 14 Ekim günü son kez piste çıktı. Akın Coşkan'la 426.7, son 200'ü 13.3'lük bir sprint yaparak idman pistinden ayrıldı.
8 numaralı Başparmak 13 Ekim günü Şinasi Gökçe ile çıktığı pistte 643.8, 427.5'luk bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Hopaşahı 9 Ekim günü Mehmet Gündüz'le iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.28.8, 1014.3, 430 oldu. 3 numaralı Altın Suyu'nun iç pisti 641.2, 427.5 oldu. 8 Ekim günü Metin Hamedi ile çalıştı. 4 numaralı Süper Bird ekranlarımıza geliyor. 13 Ekim günü Rasim Özkan idaresinde piste çıkan bu safkanın 642.2, 427.8 oldu. Bursa'da hazırlıklarını tamamlayan 5 numaralı Aslı Şahane 13 Ekim günü İbrahim Baguş'la 642, 428'lik bir derece gerçekleştirdi. Arkada içte kalan Kır Safkan 7 numaralı Uçan Abla 13 Ekim günü iç pistte Çağlar Taşçı ile 641.5, 427 olan galobuyla da son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Demir Yıldız 14 Ekim günü Olcay Aktürk'le çalıştı iç pistte 427.5, son 200'ü 13.5 olan kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını yarıştan bir gün önce tamamladı. 9 numaralı Bonjour El Samavi ekranlarımıza geliyor. 13 Ekim günü Zülfikar Dursun idaresinde iç pistte çalışan bu safkanın 642.8, 428.6 oldu. Ankara'da bu koşuya hazırlanan 10 numaralı bir matranın iç pistte 428.6 olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.